Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim adım Selahaddin Mirza Bağçalı. Bir kere video çekmiştim. O video olmadı. Meğerse medya sesini falan açmamışım. Neyse şimdi size şey diyeceğim. Abone olun ve videoya like atın. Çünkü bu benim ilk videom. Lütfen olun. Ama isterseniz olmayın. Videoyu beğenmezseniz olmayın. Çünkü sizi zorlamak istemiyorum. Bu benim ilk videom olduğu için. Şimdi evet arkadaşlar başlayalım. Buradakini ben okuyamıyorum. O yüzden neyse şöyle videomuza başlayalım. Bakın hile buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle gidelim. O arkadaşlar bu bayağı bir uzun olacak. O yüzden zıplaya zıplaya gideceğim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi buradaki şeyler paralı olduğu için almayacağım. Ben biliyorum. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şöyle. Tamam arkadaşlar hile yapmayacağım. Tamam söz veriyorum size. Tamam hile yapmak yasak. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Evet arkadaşlar ve bu arada bu benim ilk videom olduğu için yani ben YouTuber olmayı tam bilmiyorum. Arkadaşlar burada Bobby oyunun taktiğini deneyeyim mi? Ben de eskiden video izliyordum. Şimdi işe yarıyor mu gerçek? Mesela bu böyle. Bakalım. Oo gerçekten burada o taktik işe yarıyor. Tamam. Şöyle bakalım. Aa bak mesela bu değil. Bu değil ben biliyorum. İkinci isime güveniyorum. Budur. Oo doğru çıktı. Yoksa bir dakika bir şey diyeyim. Şu. O ne lan? Bir de bu doğru çıktı. Bir de bu. Bu da doğru çıktı. Bu. <laughs> Oyun bağlandı sanırım arkadaşlar. O yüzden kendimi bir kere öldürmem gerek. Öldü. Tamam. Şimdi arkadaşlar keşke buna girmeseydim ya. Neyse ama buradaki şey güzel kaydırak. Onda var ya kesin bağırırım ben, o yüzden biraz videonun sesini kıssam diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şöyle. Aa abla orada mı sıkıştı? Bakın arkadaşlar fake. Allah. Bazen fake yaparken Ziplo ne yapıyorsun? <laughs> Abla da çok komik. <gasps> Dalga geçmenin cezası budur arkadaşlar. <laughs> Benim gibi şapşal gibi böyle olmayın. O yüzden. Arkadaşlar bir de şu Türkiye bayrağı ilerleyince hareket ediyor. Fark ettiniz mi? Ben böyle küçük detayları görüyorum bazen. Çok güzel ya. Ben bu şapkayı aldım iyi oldu. Bunların hepsi free ha. Ücretsiz yani. Neyse arkadaşlar geçelim şuraya. Arkadaşlar bir tane abla ben Roblox oynarken ne yaptı biliyor musunuz? Oha o ne lan? Oha arkadaşlar. Yuh öyle bir şey var. Arkadaşlar ben bu parkuru bakın bitirir miyim? Bakın. Bitiririm ha. Tamam sizin için bitireceğim. Aa aşağı katı ışınlanıyormuş. Tamam. Sizin için bitireceğim. Şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bu yani tamam oyalanmadan gidelim. Bir de arkadaşlar şöyle çık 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 bitmiyor, ben bunu hiç sevmiyorum. Yani merdiven nereye var? Bak dursan düşüyorsun, o yüzden durmak da istemiyorum. Zıplarsan daha mantıklı. Bakın arkadaşlar zıplarsanız hiçbir şey olmuyor. Şöyle dönelim. Tamam şurada bir tane soru sorayım size. He? Tamam hadi soru değil de. Bir şey söyleyeyim hadi. Bunu söyleyen helal ya. Yani bunu söyleyene helal. Şimdi Adem madene gitmiş, mademden <laughs> arkadaşlar bekleyin. Adem madene gitmiş, mademden badem almış. Madem Adem madene gitmiş, bize niye badem getirmiş? Şimdi ben bunu çok hızlı söyleyeyim bakın. Adem madene gitmiş, mademden badem almış. Madem Adem madene gitmiş, bize niye badem getirmemiş? Abi çok hızlıyım. Bunu söyleyenler yani benim gibi ağzı durmayan konuşuyor yani.
Abi ben de konuşacağım bir.
O yüzden ben burada Oy, arkadaşlar az önce kardeşim konuştu. O yüzden düştüm. Şimdi Kevok bir dakika sus. Evet arkadaşlar şimdi Kevok diyecek ki kesin. Allah oha bu ne lan? Ben bir şey değil ki. Bir şey oluyor abi şuraya atlayayım. Şöyle arkadaşlar Allah. Ben çok şanssızım arkadaşlar. Sizin gibi böyle şanslı birisi değilim. Burada yol seçmiyoruz değil mi? Aynen. Hop hop hop. Ama az önce hile yaptım, o yüzden kendimi düşürmem gerek. Allah. Az önce hile yaptım gerçekten gördüm.
Bir de bir şey soracağım. Ben hani Adem'den Badem'e gitmiş var ya.
Şöyle atlasam yok hile yap. Oh, ay oha ekran değişti arkadaşlar birden. Bu oyunda bir troll yok ama. Ben troll kafası görmedim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani Adem Badem'e gitmiş ya. Ben ne diyorum biliyor musun?
Kardeşim konuşuyor arkadaşlar.
Şu badem almışa ekmek almış <laughs> diyor.
Evet arkadaşlar bu kardeşim konuştu. Bir de adam madene gitmiş. Madende badem mi bulunur? Yani elmas dese tamam güzel olur. Böyle maden bulmuş. Aa. Acaba o kelime maden olabilir mi? Şuradan şöyle geçelim.
Bir de ben kızım.
Evet arkadaşlar kardeşim kız. Bu benim ilk videom olduğu için birazcık like atmanızı isterim. Benim arkadaşım Yiğit var. Özellikle Yiğit. Sen bu videoyu beğenir misin bilmiyorum. Senin videona baktım ve senin videondan video çekmeyi öğrendim. O yüzden Yiğit arkadaşıma yani Yiğit Emir Karataş'a buradan çok fazla sevgi gönderiyorum. İnşallah bu videoyu izlemiştir ve abone olmuştur. Neyse şimdi konuyu uzatmadan gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim arkadaş. Şuradan geçelim. Otomatik atlama. Ha yok bu olmuyor sanırım. Allah. Hay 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 hay. Anne. Lan pü pü pü. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Bu ne? Ne kadar? Oha daha başlamadık bile. Yuh. Daha ucunda kaldı bu. Allah'ım niye böyle?
Sakin sakin. Hiç rahatımıza yok. Şuradan bir geçsem oluyor mu? Hop oldu. Hayır, düşmek istemem. Düşüyor muyuz? Yok. Allah'tan düşmüyoruz. Allah'tan düşmüyoruz. Aa, orada dursaydım öyle. Arkadaşlar basamaklar geri geliyor. Yeni fark ettim. Zaten Roblox bir dahakine checkpoint alınca konuşacağım. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne?
Bence sen...
Şu arkadaşlar Kevok sus bir dakika. Arkadaşlar Kevok biraz çok sözüm böyle. Yani bu ne? Bu ne saçmalık? Ben kaybediyorum hep. Ay şöyle gidelim. Hop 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 hop. Şöyle. Mor kapı mavi. Tabii ki de mavi. Bakalım doğru.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Mor kapı doğru değil miydi? Bakalım. He. Yeşil. Bu. Aa değilmiş. Ben buna bastım, ölmüş sayayım kendimi. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Sizin için.
Abi bir de şey.
Ha morda da ölmüştüm. O zaman yine öl. Biraz çok kızıllaştım. Şimdi devam.
Abi.
Bu, bu, bu. Tamam bitti.
Abi bence sen hiç konuş.
Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oh, en sevmediğim şey. Oh. Arkadaşlar böyle gideceğim ya da.
Abi.
Ya yok böyle.
Abi.
Arkadaşlar bekleyin. Kevok bir dakika susabilir misin?
Bence sen hiç konuşma.
Neyse arkadaşlar Kevok dikkatimi dağıtıyor, bazen düşüyorum. Böyle yapıyorum. Niye gösterdim ki? Niye gösterdim ki ben? Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Zaten az kaldı bakayım. Aynen az kalmış. Yoksa oradan iyi. Görünmez yol mu? Oha o ne? Arkadaşlar görünmez yol var bence. Bir de bakın orada ben ne gördüm? Az önce tam şurada bir şey görmüştüm. Ama az önce kaçırdık. Acaba neden? Minnacık bir şey, turuncu bir şeydi. Ama ne olduğunu da... Oho daha burada parkur varmış.
Videoyu izleyince görürüz.
Neyse gidelim. Neyse o koşu. Lan bu ne ya? Çok güzelmiş şurası da. Aa, arkadaşlar oyunu bağlayayım mı? Bakın. Bakın ne yapıyorum bak. Şöyle kırmızı. <laughs> Blue değil artık bu kırmızı. Neyse çıkarayım, olmaz. Videoda olmaz, hayır. Tamam bu kadar yeter. Yetmez. Troll kafası çizeceğim. Troll kafası çizeceğim. Çizemiyorum zaten. Şöyle bir şey. Ondan sonra şöyle güle. Allah aşkına buna olmadı. Olmadı bu troll. Yok. Kötü troll kafa yaptım. Zaten benden de troll mü bekliyorsunuz? <laughs> Zaten ben hiç...
Ondan troll beklemeyin, köpek yavrusu bekleyin.
Yok bir dakika sussana. Arkadaşlar kardeşim biraz çok konuşkan. Hatta benim en konuşkan. Hop hop. Solucan gibi geçeceğim. Wii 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 wii. Allah!
Ödüm koptu.
Abi
Şu yok. Şu. Hatta arkadaşlar burada seçim yok ki. Ben sizin için zor yapıyorum. Allah. Zor yaptım siz için.
o arkadaki şey kara gibi bir şey.
Doing doing. Arkadaşlar gel bir dakika sus. Bir dakika sus. Arkadaşlar Kevok benim yerime konuşuyor. Kevok da babamın telefonundan açacak hesap. Adı da şey olacakmış. Ne desem? Heh.
Ya abi hayır, babamın değilse bu telefonda açacağım hesap.
Arkadaşlar Kevok kavga etti yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz tamam. Ama arkadaşlar siz biliyor musunuz bu telefondan iki tane hesap açılıyor mu? Ben bilmiyorum. Yok iki tane hesap açılmıyor. Babamın telefonundan yap bence çünkü babamın telefonu interneti daha fazla. Ama ki ben haklıyım. Ben haklıyım arkadaşlar. Değil mi?
Ama ben istemiyorum.
Arkadaşlar
O zaman bana videoda susma.
tamam arkadaşlar. Tamam hadi kıyamadım ya. İlk videoda tartışma oldu. Tartışma aslında hiç istemiyordum ben. Ama tartışma oldu neyse. Arkadaşlar buradan böyle dönüyorum da Allah!
İyi oldu. Sen de
Atlamadığım için ben.
video'm güzel olsun diye hiçbir şey istemiyorum.
Dur. Arkadaşlar bir dakika susabilir misiniz? Yok gidebilir misin? Hadi benim sonra sana vereceğim. Neyse arkadaşlar Kevok. Al kapıyı. Ana. Arkadaşlar ben sadece şey demek istedim. Kevok sen of ya. Ben dedim benim yanıma gelme. Videoyu mahvetti, siz izlemezsiniz değil mi? Yok başa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kardeşimi ikna ettim. Şey yapmış ya. O da video çekmek istiyor böyle YouTube diye, ben video çekeceğim diye o da heveslenmiş. Ben de çekeceğim diye söyledi de. Ama yani babamın interneti daha çok. Sen oradan çek bence. Babamın interneti daha çok.
İstemiyorum. Bana internet gerekmiyor ki. Ben sadece video çekmek istiyorum.
Oy. Fotoğraf yerinden mi çekecektin? Gerçek mi? Ama gerçek yapamazsın belki ben.
Yapalım.
Arkadaşlar az önce aradan düştüğümü fark ettiniz mi? İmkansızdan düştüm bakın. Şuradan.
Bana internet gerekmiyor. Sadece bir video çekmek istedim.
Tamam arkadaşlar şimdi Kevok'a sadece bir tane video gerekmiş. Kanalımın adını bir günlüğüne değiştirsem. Aa! Oha o ses neydi lan? Oha, oha o ne? Bakın. Oha az önce önüme bakmadım bile. Dur anne dedim. Öh diye ses çıktı. O neydi dedim ya. Ödüm koptu arkadaşlar. Sizin de koptu mu?
Yani böyle az önce birisi öh dedi. Aa, şu kız gelsin. Çok komik bak. Çok komik. Öhleyecek kesin bak. Öh yerine geçmiş. Eyvah kaç. O öhü az önce kız çıkarmış. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hay. Aa, düşmedim. Hoppa. Sizin için zorlaştırıyorum. Hop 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 tamam. Oha. Arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. Bakın hoppa. Ama aslında boşuna uğraşmaya gerek yokmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle bir hop hop. Şimdi arkadaşlar şimdi Kevok da biraz konuşsun siz. Al. Kevok sen konuş.
Şu yüzden konuşmuyorum. Videonun çok uzun sürüyordu.
Tamam zaten. Daha azıcık kaldı yani arkadaşlar. Benim bakalım yüksekte mi?
Şimdi arkadaşlar izlemek istemez.
Yo izler. Şimdi arkadaşlar ben bir tane checkpoint'te durayım. Eğer like bir sürü gelirse yaparım. Şu merdivenden çıktığımda checkpoint'i alırsam videoyu bitireceğim ve ondan sonra size şey yapacağım. Eğer bu videoya hadi 100 like olsun ilk videom olduğu için. 100 like gelirse.
Abi unuttum, sadece bir tane like atabiliyoruz.
Hayır. Yani herkes video yaparsa ya, zaten bitirmişiz ki. Zaten bitirmişiz arkadaşlar.
Ne?
Görmemişim.
Biliyor musun?
Bitirmiş. Evet arkadaşlar bitti. Ben bunu biliyorum bakın. Speedler artıyor, ben bunu biliyorum bak. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Flash gibi. Ciao. Gördünüz mü? Efsane. Bu ne? Aa bekle bak. Bak bak kendimi mavi yapayım mı? Bak 1 2 3.
Benimki mavi yap.
Troll. <laughs> Arkadaşlar. Oy. Şimdi size bir tane sürpriz yapacağım. Bekleyin. Videoyu durdur. Abone ve like at. Pardon, şunu yapamamışım. Arkadaşlar şunu yapamamışım. Pardon. Şunu bir dakika. Neyse kalpleri sileyim önceden. Affedersiniz. Yapamadım da. At. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey oldu ya. Bu son girişi çok düşünmüştüm. Neyse. Abone ve like atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Lütfen abone olun. Sizi çok seviyorum. Önce şunları silelim. Şöyle açalım, kapanalım. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Güzel günleriniz olsun. Görüşürüz.